Allah'ın buyruğundan gayrısını bilmedik. Zalimlerden olmadık. Her adımımızı şükürle atıp, bastığımız her karış toprağı İslam'ın nuruyla şenlendirdik. Biz Alpiz. Mesleğimiz Allah'ın yolunda yürümek. Maksadımız Allah'ın dinini yaymaktır. Tapınakçıların kalesini başlarına yıktık. Fitne yuvasını tarumar ettik. Ele geçirdiğimiz ganimetler ben dahil herkese eşit olarak dağıtılacaktır. Cihadı terk etmeyerek bizleri şad eden şehitlerimize Allah'tan gani gani rahmet diliyorum. Amin. Allah onların hepsinden razı olsun.
Otağına hoş geldin beyim.
Hoş bulduk Hayme. Allah'a şükür bir cenkten daha sağ salim döndük.
Çok şükür. Süleyman, iyi misin?
İyiyim Hayme. Merak etmesin.
Ne seni merak etmeyeyim. Sırtında bu çıbanla cenge gittin. Obamıza zaferler kazandırdın döndün. Sağ olasın, var olasın beyim.
Sen de sağ olasın Hayme. Haber geldi, bütün Oğuz boyları bir araya geleceğiz.
Peki bu halde mi gideceksin?
Gitmek mecburiyetindeyim Hayme. Kayılara, Oğuz soyuna ömrüm yettiğince hizmet ettim.
Bilmez miyim? Hepsiyle cenge gitmişliğin, ava gitmişliğin vardır. Nice toylarda yol göstermişliğin vardır. Ama şu çıbanı bir temizleseydik.
İşte bu yüzden o kurultaya gitmeliyim Hayme. Bu mühim vazifeye gidip de dönmemek var.
Ne biçim konuşuyorsun Süleyman? Kurbanın olayım böyle söyleme.
Yaşayacağım kadar yaşadım. Dinime, soyuma, elimden geldiği kadar hizmet ettim. Ölmeden önce Ertuğrul'umun mürvetini görmek isterim.
Sen ne dersin beyim? Daha torunlarını sevecek.
İnşallah Hayme. Ahlat'a gitmeden önce şu işi bitirelim.
Merak etme beyim. Ben gereken hazırlıkları hemen başlattım.
Obada bunca acı varken düğün şenlikli olmasın Hayme.
Biliyorum. Sen merak etme beyim.